Merhaba ActuNautique. Bugünün denizcilik haberi Fransa'nın güneyindeki Saint-Mandrier'den geliyor. Catana Group burada SEATY Office adlı yeni konseptini tanıtıyor. Kategori C sınıfında bir katamaran on bir virgül doksan dokuz metre uzunluğunda ve dört virgül kırk dokuz metre genişliğinde. Ancak bu tekne sadece bir tekne değil, aynı zamanda denizcilik sektörü profesyonelleri için tasarlanmış bir yüzen ofis ve yaşam alanı. Toplamda yetmiş yedi metrekarelik yaşam ve çalışma alanı sunuyor. Kıç bölümünde iki eş ofis, bir mini mutfak, geniş bir toplantı odası ve iki ayrı tuvalet veya duşlu bir banyo seçeneği bulunuyor. Ayrıca ana alandan kolayca erişilebilen yirmi metrekarelik bir teras da mevcut. Dış cephede kullanılan doğal mantar paneller tekneye dikkat çekici bir estetik kazandırıyor. SEATY Office'i özel kılan tamamen enerji açısından kendi kendine yeterli olmasıdır. Güneş ışığını ve U V ışınlarını yakalayabilen dört kilowatt saatlik bir fotovoltaik sistemle donatılmıştır. Ayrıca entegre bir tuzdan arındırma sistemi sayesinde su açısından da bağımsızdır ve siyah ve gri su arıtma ünitesi içerir. SEATY Office, K D V hariç doksan altı bin avro fiyatla sunulmaktadır. Denizcilik profesyonelleri için doğrudan marinada bir ofise sahip olma fikri oldukça mantıklıdır. Özellikle de metrekare başına bin iki yüz elli avro gibi rekabetçi bir fiyatla. İşte bu Catana Group'un SEATY Office konseptidir.